Evet efendim, bir dakika beklerseniz amirimi çağıracağım. Derseniz sizinle konuşacak.
Aa, döndüler.
Bir saniye lütfen. Buna bakar mısın?
Aa, hayırdır inşallah.
Ben anlatamıyorum.
Süleyman.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Konferans görüşmede olduğunu Ne yazık ki
Süleyman, kalk, Adnan Beyler dönmüş.
Tamam Adnan Bey.
bazı insanlar konferans görüşmeleri dinleyebiliyor.
Hadi.
Bir daha seni co-pilot diye almam yanıma. Motoru çalıştırdım, uyudu, şimdi gözlerini açtı. <laughs>
Keşke Nihal de seninle gelseydi. O da bizim arabada çok sıkıldı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir aksilik yok inşallah.
Yok yok.
Hoş geldiniz.
Her şey yolunda.
Aman öyle olsun efendim.
İyi geceler.
Güle güle. Güle güle. Eve dönmek istemişler zar. Hadi.
Yarın kafa dinleriz diyordum. Üf.
Cemoş. Hadi.
İki adım atacak halim yok. Sen merdivenlere Behlül.
İyi geceler herkese.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biraz konuşalım.
Evet.
Her şeyi organize ettiğini düşünüyorsun değil mi? Herkesi parmağında oynattığını düşünüyorsun. Ama bu işten zararlı çıkan sen olacaksın.
Konuşma tarzını hiç beğenmedim.
Senin oyuncağın olmayacağım Firdevs Yöreoğlu. Amacına ulaşamayacaksın. Bu söylediklerimi de unutma. İyi geceler. İyi uykular.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.